Merhaba arkadaşlar. Ama <clears throat> hoş geldiniz. Yine yeniden hafta içi maç haftasında bir Beşiktaş maç sonu yayınında daha beraberiz. Bildiğiniz üzere bu hafta Galatasaray'ın bay geçtiği haftada Beşiktaş'ın eksik maçını Galatasaray'a göre tamamlayacağı haftada Alanyaspor'la karşılaştı. Son Fenerbahçe ve Kasımpaşa maçında 5 puan bırakan Beşiktaş'ın kazanması gereken bir maçta rahat bir galibiyet aldığını söyleyebiliriz Alanyaspor'a karşı. Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Sergen Yalçın dersimizi iyi çalıştık derse kaçın. En baştaki ilk yarı Fenerbahçe Başakşehir maçlarından önce dersimizi iyi çalıştık dedi. Galatasaray dersinden önce dersimizi iyi çalıştık dedi ve bu maçtan sonraki açıklamasında da dersimizi gerçekten iyi çalıştık dedi. Sergen Yalçın eğer dersimizi iyi çalıştık diyorsa kaçın. Bugün de gerçekten çok doğru bir oyunla Beşiktaş'ın 3-0'lık net bir galibiyet aldığını söylememiz mümkün. Gelelim maça. Maçta neler oldu, ne oldu ona başlayalım. Öncelikle Beşiktaş'ın çok doğru bir oyun oynadığını söyleyerek başlamalıyım söze. Çünkü Alanyaspor'un özellikle şu istatistikleri düşündürücü. %70'in üzerinde oynadığı 6 maçta toplu oynama yüzdesi %70'in üzerinde olduğu 6 maçta 5 yenilgi alan bir Alanyaspor var. Hatırlarsınız ilk yarı değerlendirmemde de söylemiştim bunu. Alanyaspor ligde en çok toplu oynayan takım, en çok ikinci hücumda en çok alternatif üreten ve hücumda pas sayıları gibi istatistiklerde ligin zirvesinde olan bir takım. Burada gördüğümüzde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Alanyaspor'a topu vererek gerçekten o maçları izlediyseniz de görürsünüz. Hatta orada da değindim, o videomda da değindiğim bir mevzu vardı. Fenerbahçe'ye oyun anlayışını değiştirmişti Alanyaspor. Böyle bir oyunu vardı. Trabzonspor'un kendi oyun anlayışını sahaya yansıtmaya çalışıp 3-0, 2-1 sanırım kaybettiği bir 3-1 kaybettiği bir Alanyaspor maçı vardı. İlk yarıdaki Beşiktaş'ın oynadığı bir de Alanya maçı vardı. Hepimizin aklında olan. Orada da Alanya'nın çok önde bastığı, çok topa fazla sahip olmadı. %50'nin altında topa sahip oldu. Bugün de gördüğümüz gibi %52 ile Beşiktaş'tan daha fazla topa sahip olan bir Alanyaspor vardı. Yani topu Alanya'ya bıraktığınız zaman, zaman zaman ya da maç genelinde topu Alanya'ya bıraktığınız zaman gerçekten gol sorunu çeken bir takım. Gelelim maça. Sergen Yalçın'ın da dediği gibi maç öncesinde reaksiyon vermesi gereken bir maçtı. Beşiktaş'ın şeyi de hatırlarsınız. Trabzon Antalya maçlarında da böyle olmuştu. 5 puan kaybetmişti. Sonra seriye başlamıştı Beşiktaş. Yine Önce Fenerbahçe maçı ardından Kasımpaşa maçıyla beraber gelen bir 5 puan kaybı ve tekrar Beşiktaş'ın bir seriye gireceğini düşündürdü bize. Ve Sergen Yalçın maç önünde dedi ki reaksiyon göstermeliyiz. Gerçekten reaksiyon gösterilmesi gereken bir maçtı. Ve ilk 11'e gelecek olursak Kasımpaşa maçında çok eksik vardı bildiğiniz üzere. Özellikle yedek kulübesinde sadece oyunu etkileyebilecek hücumsal anlamda iki oyuncu vardı. Bu maçta Cenk Tosun ve Dorukhan'ın Covid'den dönmüş olması, Mensah'ın sakatlığını atlatıp tekrar kulübeye gelmiş olması önemliydi. Şimdi Cenk Tosun'u oraya koyduğumuz zaman şöyle bir şey oluyor. Cenk Tosun'u koyduğun oraya Larin en verimli olduğu yere geçiyor. Larin en verimli olduğu yerde. Ghezzal döndü, kart cezasını bitirdi. Rozier en verimli olduğu yere dönüyor. Oradan Necip'i çıkarıyorsun. Yani takım yine herkesin en iyi oynadığı alana doğru dönmüş durumda. Bu oyuncuların dönmüş olması yani sadece orada oynamasıyla değil, yanındaki oyuncularıyla da oynatmasıyla beraber de çok önemliydi. Cenk Tosun'u forvette gördük ve Oğuzhan Özyakup. Beşiktaş'ın belki de sezon başından beri 10 numara mevkinde bir tek 10 numara mevkinde istikrar sağlayamadığı tek mevki. Düşündüğümüz zaman Beşiktaş 11'ini belki sol bekte diyoruz ki N'Sakala mı Rıdvan mı başlar ki son maçlarda N'Sakala'nın başladığını görüyoruz. 10 numara bölgesinde Adem mi Mensah mı Oğuzhan mı gördüğümüz bir değişiklikti ve bugün Oğuzhan'la başladı Beşiktaş ve mükemmel bir başlangıç, mükemmel oynadı Oğuzhan. Özellikle ilk 30 dakikayı değerlendirmeye başlayalım en başta. Beşiktaş'ın bu sezon oynadığı en iyi 30 dakika olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Vodafone Park'ta. Bu sezon Beşiktaş'ın en iyi oynadığı maç Karagümrük maçı, evet. Ama bu maçın ilk 30 dakikası gerçekten Karagümrük maçının <clears throat> 30 dakikasından bile daha etkili bir Beşiktaş izledik. Beşiktaş önde basan, şimdi Alanyaspor'da topu Alanyaspor'a vermezsen, yani topu Alanyaspor oynamazsa gerçekten işin zor. Çok iyi önde baskı yapan, ilk maçı hatırlayın, çok iyi baskı yapan ya da Kasımpaşa Beşiktaş maçını hatırlayın. Orada da önde Beşiktaş önde baskı yaptığın zaman Beşiktaş'ı bozuyorsun. Beşiktaş'ın bug'ı önde baskı yapmak. Burada gördük ki Beşiktaş önde basmaya başladı. Alanya'ya bırakmaya başladı topu ve daha 20. saniyede. 20. saniye santral yaptı Beşiktaş. Ghezzal'ın şutu direkten döndü. 20. saniye 17. dakika Cenk Tosun'un savunmadan hatalı pasta aldığı topta götürdüğü topta direkten döndü top ve 23. dakikada Ghezzal'ın kullandığı serbest vuruşta Wellington'ın kafası yine direkten döndü. Yani ilk 23 dakikada Beşiktaş'ın 3 direkten dönen topu ve 11. dakikada Atiba'nın Ghezzal'ın kullandığı köşe vuruşunda Atiba'nın aşırtıp Cenk'in vurduğu çok bir organizasyonla atılmış bir duran top organizasyonuna atılmış bir gol izledik bugün. Bu ilk 30 dakikadan bahsetmemi isteme sebebim bu. Çünkü ilk 30 dakikaya baktığımızda gerçekten hani haldır uldur saldırmak diyemeyiz bunu ama Sergen Yalçın reaksiyon göstermeliyiz dediği bölüm ilk 30 dakika aslında. İlk yarıya baktığımızda da ilk yarı özelinde de gerçekten çok iyi baskı yapan, verdiği topları çok çok geri kazanan, çok geri kazanmayla atak sürekliliği yakalayan bir Beşiktaş gördük sahada. Peki Alanyaspor ne yapmak istiyordu? Alanyaspor'un O bildiğiniz gibi ya önde baskı ya da topa sahip olma. Bu maçta önde baskıyı çok denemediler açıkçası. Ne yapmaya çalıştılar? Zavellas gibi ve Fatih gibi iki tane ayağı çok düzgün stoperle oynadılar. Onlar ne yaptı? Uzun toplarla Beşiktaş'ın savunma arkasına, bek arkasına adamlarını kaçırmaya çalıştılar ve gerçekten etkili olduğu zamanlarda oldu. Beşiktaş'ın bugün gol yememiş olması gerçekten büyük bir şans. Onu da söyleyelim. Ama gerçekten çok iyi oynayan bir Beşiktaş vardı bugün. Benim gerçekten çok iyi analiz ettiğimi de düşünüyorum. Gerçekten 3 direk olan, ilk yarı bir gol bulduğun, sürekli atak yaptığın, atak sürekliliği sağladığın, verdiğin topları çok çabuk geri kazandığın bir ilk yarı izledik. İlk yarıda 1.52 olan gol beklentisiyle bir gol çıkarabilmişti Beşiktaş. Ve maçın geneline baktığımız zaman da önde baskı yapan 1-0'dan sonra da buna devam ettirdi. Eyvallah. Önde baskı yapan bir Beşiktaş gördük. Önde baskıyla sürekli devam eden, topu zaman zaman gerektiği zaman Alanya'ya bırak, arkada bekleyen ki 3. golü de böyle buldu Beşiktaş. Bunları çok iyi yaptığını gördük. Maçtan önceki benim tezim de buydu. Topu Alanya'ya bırakmalısın. Topu Alanya'ya bırakmadığın zaman önde çok hızlı, hırslı bir şekilde baskı yapan bir Beşiktaş görüyoruz. Böyle olunca da gerçekten iş yolunda gitmiyor. Ondan sonra baktığımız zaman 54. dakikaya baktığımız zaman maçın kırılma noktası bu. 54. dakika. Ne oldu 54. dakikada? Yine Babacar, yine aslında Salih'in savunma arkasına, Fatih'in savunma arkasına, bek arkasına attığı topta Davidson'un getirdiği topta Babacar'ın bir boş kaleye atamaması var. Barreiro içeri çeviriyor. Ersin'in belki maçtaki tek hatası, çıkmaya çalışıyor. Çıkamıyor. Hani çıkıp çıkmama arasında tereddüt ediyor ve çıkmıyor. Barreiro topu alıyor. Salih'in pasında Barreiro topu alıyor. Savunma arkası uzun pası. Ya maç boyunca Alanyaspor'un denediği buydu zaten. Savunma arkasına attığı uzun topta Barreiro topu Babacar'a çeviriyor. Babacar boş kaleye topu atamıyor. Maçın kırılma anı dakika 54. Çünkü maçın kırılma diyorum. Çünkü dakika 58'de de bundan sonra Beşiktaş da daha fazla bastırmaya başladı. 55'te Cenk'in kafası var. Çok boşta yine duran toptan vuramadı. Ghezzal'ın şutu var. Köşe vuruşu olan ve Larin'in vuruşu var. Marafon'da kalan. Ondan sonra 58'de Ghezzal'a attığımızda topu 58'de gerçekten Ghezzal mükemmel bir gol attı. Mükemmel bir gol. Gerçekten Antep Hatay maçında attığı bir gol vardı bilirsiniz. Ceza sahası dışından mükemmel bir vuruş yapmıştı. Yine ceza sahası dışından yine sol ayak içi mükemmel bir uzak köşeye bırakış. Mükemmel bir falso alan bir top vardı bildiğiniz üzere. Mükemmel yani gerçekten gol mükemmel bir goldü. Sol ayak içiyle safi yetenekle topu vurdu ve mükemmel bir gol oldu.
Özellikle ikinci golden sonra da Beşiktaş topu bıraktı Alanya'ya. Önde karşılamaya başladı. Hani bazı anlar gördük ki maçta Alanyaspor'un ceza sahası çevresinde 3 Beşiktaşlı vardı. Larin, Oğuzhan, Cenk Tosun. Cenk Tosun çıktıktan sonra biraz daha hani oraya Larin geçti. Cenk Tosun çünkü 70'te çıktı. Hani bunu da 51 gün sonra sahaya çıkan bir Cenk Tosun vardı. Bunu oradan da anlayabiliriz. Ve Covid'de atlatmış bir Cenk Tosun vardı. Larin forvete geçince zaten ister istemez Beşiktaş orada top tutamadığı için geri çekilmek zorunda kalıyor ve bu da Alanya'nın da aslında Alanya oyun tarzına karşı Beşiktaş'ın isteyebileceği de bir şey olduğu için ve bu şey tuttu. Bu maç özelinde 3. gole de gelelim. 85. dakikada Atiba gerçekten hızlı kontraya çıkan Beşiktaş, Atiba çok güzel sürdü. N'Koudou'ya bıraktı. Kasımpaşa maçının kötülerinden olan N'Koudou da çok güzel bir gol atıp maçı 3-0'a getirdi. Gelelim maç genelinde ya söyleyeceğim notlara. Maç genelinde Atiba 3 asistle gerçekten yıldızlaştı. En son Aralık 2017'de hatırlarsınız o maçı, bir Ankara Gücü maçı, yok pardon, Osmanlı Spor maçıydı. Cenk Tosun'a, Şenol Güneş'in Cenk Tosun'a bakışı olan maç. O maçtan sonra yaklaşık işte Aralık 2017'den sonra Cenk Tosun ilk kez Vodafone Park'ta 11 çıktı. 51 gün sonra Cenk Tosun sahadaydı. Bunlar önemli istatistikler. Cenk Tosun'un bugünkü performansına baktığımızda aslında hani bu sayılardan sonra 51 gün sonra sahaya çıkıp katkı vermesi, Abubakar'dan sonra Abubakar'ın yerini alabilecek Larin'den sonra hani Kasımpaşa Alanya maçına bakalım. Larin, Cenk Tosun performansına bakalım. 9 numara özelinde. Gerçekten çok farklı iki tip 9 numaralar. Cenk Tosun sağa sola deplase olabilen, geriye gelip oyun kurulumuna yardım eden, 10 numara gibi oynayıp pasta atabilen, orada top tutabilen bir forvet. Bu yüzden Cenk Tosun'un hani maç özeline baktığımız zaman Cenk Tosun mu Larin'in orada başlayıp başlayamayacağı gerçekten taktiği, tekniği çok fazla etkileyebilecek bir olaydı. Cenk Tosun'un orada olması o yüzden önemliydi. Maçla ilgili Abubakar ve Hasic yoktu bugün. Dönenleri de söylemiştik. Oğuzhan Başakşehir kupa maçından sonra 11'e döndü. Muazzam bir oyun oynadı. Bugün baktığımız zaman Beşiktaş'ta kötü oynayan birisini söyleyemeyiz gerçekten. Takım halinde çok iyi bir reaksiyon verdi. N'Sakala belki de Beşiktaş'taki en iyi maçını oynadı eski takımına karşı. Wellington Vida çok iyiydi. Öne bakalım. Oğuzhan Özyakup gerçekten muazzam bir maç çıkardı. Çünkü önde baskı yapıyorsunuz. Hocanın Adem'den istediği rolü bugün Oğuzhan çok iyi yaptı ve baktığımız zaman bu gelen 32 hafta sonunda Beşiktaş'ın 31 maçı var ama baktığımız zaman gerçekten orada en iyi performans aldığı oyuncu bugün Oğuzhan oldu. Çok iyi paslar dağıttı. Çok iyi baskıda çok etkili, çok etkin bir rol oynadı. Bunlara baktığımız zaman da Oğuzhan'ın varlığı bundan sonraki haftalar içinde çok iyi olacaktır. Ve gelelim maçtaki belki de tek kötü olay Josef'in sarı kart görüp Erzurum deplasmanında cezalı duruma düşmüş olması. Beşiktaş küme düşme hattında çırpınan bir Erzurumspor'la oynayacak. Bugün de Gençler Birliği'ne karşı son anda bir puanı son anda kurtardılar Da Costa'nın golüyle. O yüzden onlar için de çok kritik bir maç olacak. Baktığımız zaman Erzurumspor maçı var pazar günü. Dediğim gibi tek kötü olan Josef'in sarı kart görüp cezalı duruma düşmesi. Söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar edeyim, Beşiktaş gerçekten bu seneki en iyi 30 dakikasını oynamış olabilir. İlk 30 dakikada bu sezon bana Beşiktaş maçlarını say deseniz herhalde bir Karagümrük maçı en iyileri olarak Karagümrük maçı ve bu maçı sayarım. Alanya maçını çok doğru bir oyun oynadı Beşiktaş. Maç öncesi benim öngördüğüm oyuna çok yakın bir oyun oynandı. Çok da iyi bir oyun oynandı. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kimsenin sorusu yoksa bir de pardon, son bir Sergen Yalçın analizi de yapmak istiyorum. Sergen Yalçın maç sonu yayıncı kuruluşa verdiği röportajda reaksiyon vermemiz gerekiyordu bu maç için dedi. Bunu tekrar etti ve dedi ki mağluptur bu yolda galip. Yani bu şeyde galiptir bu yolda mağlup, pardon, Kasımpaşa maçı için alınan mağlubiyet bize iyi geldi dedi. O mağlubiyetten sonra reaksiyon vermemiz gerekiyordu dedi. Maçın çok iyi bir analizi yapılmış. Hani eleştirdiğimiz zaman acaba Fenerbahçe ve Kasımpaşa maçında eleştirilen bir Sergen Yalçın vardı. Bugün sağ kenarından da oyun hamleleriyle de oyun başlangıcıyla da ve çalışılan dersle gerçekten çok iyi bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Yani Sergen Yalçın'ı övmemiz gereken bir maç. Kasımpaşa maçında oynadığımız oyun ve gösterdiğimiz mücadele ve skor bize yakışmadı dedi. Bu büyük camiye yakışmadı dedi. Ama o maçtan çıkardığımız derslerle, çünkü o Kasımpaşa maçı videomda da söylemiştim bunu. Yani o maçtan iyi dersler çıkartırsan eğer o mağlubiyet hayırlı bir mağlubiyet olabilir. Evet, bugün de gördük ki o mağlubiyet hayırlı bir mağlubiyet olmuş Beşiktaş için. Adem de hiç kesik yedi. Bu maçta hiç girmedi. Bundan sonraki alacağı dakikaların az olacağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş 9 maçı kaldı. Şu an Galatasaray'la puan farkı önceden nerede onu? Ha, burada. Önceden Galatasaray'la şu an maç sayısını eşitledi. Galatasaray 61, Beşiktaş 67 puanda, 6 puanlık önceden suni görünen artık realde oluşmuş olan bir 6 puanlık Galatasaray'la bir fark var. Ve Galatasaray'la Beşiktaş'ın maçı var. Onu söyleyelim. Ve Fenerbahçe şu an 62 puanda. 3 takımın da maç sayıları eşit. Fenerbahçe'nin maçı var. Malatya deplasmanı. Fenerbahçe Malatya deplasmanından puan alsa bile Beşiktaş Fenerbahçe'nin bay geçtiği haftada Sivasspor deplasmanına gidecek. Orada da kazanması halinde Fenerbahçe ile de aradaki puan farkı 5 olacak. Şu anda Her şey çok olumlu Beşiktaş için. Gerçekten Alanya maçı çok kritik bir virajdı. Çünkü geriden gelen rakip her zaman bu yarışta avantajlıdır. Öndekinin takılmasını bekler. Beşiktaş önde gittiği için eğer bu maçta takılmış olsaydı Fenerbahçe yarın oynayacağı Alanya deplasmanında ya da Galatasaray bay geçtiği haftada hiçbir değişikliğe uğramayacağı için biraz daha psikolojik olarak en azından senin için hani psikolojik olarak sen çok yara almış, rakiplerini psikolojik olarak çok yükseltmiş olacaktın. O yüzden de çok önemli bir maçta Alanya galibiyeti. Hani sadece aldığın galibiyet için değil, rakiplerine verdiğin psikolojik üstünlük de burada net olarak göze çarpmış oldu. Çünkü hani şunu biliyorsunuz, suni bir fark var deniliyordu. Hiçbir maç oynanmadan kazanılmaz. O rakiplerinin bay geçtiği haftada maçı kazanmak zorundaydın. Ve Beşiktaş, Fenerbahçe ve Kasımpaşa maçlarında teptiği dezavantajı bugün gayet yerine oturttu tekrar. Galatasaray'la puan farkını 6'ya çıkardı. Fenerbahçe'nin de puan kaybetmesini bekleyecek artık. Eğer böyle devam etse bile Fenerbahçe ile arasında 2 puan fark olacak. Bir maç fazlasıyla Fenerbahçe'nin kazanması halinde bile ve Fenerbahçe'nin bay geçeceği bir de hafta olacak. Söyleyeceklerim bu kadardı. Notlarıma bakıp söylemediğim sanki bir şey yok. Bir de şuna değineyim. Beşiktaş bugün gerçekten kaleyi çok fazla deneyen bir oyun oynadı. Eleştirilen bir özellik bu, Beşiktaş kaleye şut çekmiyor diye. Bugün gerçekten ilk yarı özelinde mesela 9 şut var. 4'ü kaleyi buluyor. 3'ü direkten dönüyor ki direkten dönen şutlar kaleyi bulan şut olarak sayılmıyor bildiğiniz üzere. Yani 9 şutun 7'si çerçeveye, en azından ilk yarı için, ikinci yarıda da benzer bir durum var. Bu yüzden Beşiktaş çok doğru oynadı. Çok doğru dersini çalışmış ve çok güzel bir galibiyet aldı. Rahat bir galibiyet aldığını söyleyebiliriz. Söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.